Tayvan'dan herkese merhabalar. Uzun süredir video atmıyorum ya da çok düzenli video atmıyorum. Buna rağmen hem Instagram hesabımdan hem de videoların altına yorum yaparak bana bir sürü soru soruyorsunuz. Bu beni sevindiriyor çünkü görüşlerimi dikkate alıyorsunuz sanırım. Ben de bu soruları cevapsız bırakmak istemedim. Size videolar çekmek istiyorum, böyle kısa kısa bilgilendirici videolar. Hem siz daha fazla bilgi sahibi olun hem de sorular karşılıksız kalmasın diye küçük küçük videolar atmak istiyorum. Bugün öğrencilerden buraya öğrenci olarak nasıl girebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Ve bunu bir bölüm bölüm yapmak istiyorum. Bir dahakinde de çalışan olarak buraya çalışmaya nasıl gelebilirsiniz, nasıl çalışabilirsiniz onu öğretmek istiyorum. Ama şöyle bir şey var. Eğer öğrenci değilseniz buraya öğrenci olarak gelebiliyorsunuz ve onun çok avantajı var. Onu da anlatacağım. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi en başta dünyanın her tarafına öğrenci olarak gidebiliyorsunuz zaten. Bir dil okuludur, şudur budur. Her tarafına öğrenci olarak gidebiliyorsunuz. Bunu zaten eğer yapmak isterseniz de yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Ama bu videoda ben size buraya bursla nasıl gelinir, burada hayatınızı nasıl idame edebilirsiniz ya da birikiminiz olmadan Tayvan'da nasıl yaşarsınız onu göstermeye çalıştım. Eğitim burada en önemli unsurlardan bir tanesi. Sürekli değişim yapmaya çalışıyorlar, sürekli bir şeyleri geliştirmeye çalışıyorlar. Bu bakımdan öğrenci dostu bir ülke ve öğrencilere de inanılmaz imkanlar veriyorlar. Özellikle diğer ülkelerden gelen öğrenciler, yabancı öğrenciler için burs çok önemli bir yer tutuyor. Bazen burada çalışanlardan bile daha yüksek olabiliyor ve çok rahat bir şekilde ayınızı, gününüzü ya da yılınızı geçirebiliyorsunuz buradaki burslarla. Size hemen ondan bahsetmek istiyorum. En başta size buradaki asgari ücreti söyleyeyim. Kağıt üzerinde 18.000 Tayvan doları diye geçiyor. Çok yüksek gözükmese de burada insanlar genelde Tayvan bu miktara çalışmıyorlar. Genellikle çevre civar ülkelerden gelip birazcık daha hani gelir durumu daha az ülkelerden gelip burada fabrikalarda çalışmaya gelen ya da yaşlılara bakım hizmeti veren kişiler bu kadar ücrete çalışıyor. Burada Tayvan'da 25.000'den başlıyor. 35.000, 45.000 gibi hani normal ofis işlerinde çalışanlar kazanıyor. Tayvan'daki öğrenci bursları da başlangıç fiyatı, başlangıç miktarı 25.000 NT. Yani burada bir ofiste çalışan kadar burs alabiliyorsunuz. Burada 35.000'e kadar da çıkıyor bu Tayvan bursu. Peki bu 25.000'le ne yapabilirsiniz Tayvan'da? Nasıl yaşayabilirsiniz? Hemen onu da anlatacağım. Burada öğrenciyseniz genelde üniversitenin çevresinde apart tarzında yerler var. İnsanlar burada evlerini oda oda bölmüşler. Bazılarının içine tuvalet koymuşlar. Tamamen size özel bir tuvaletiniz, banyonuz oluyor. Bazılarında da evlerde ortak tuvalet, ortak banyo ya da ortak mutfak gibi yerlerde yaşayabiliyorsunuz. Onların fiyatları bu 25.000 içinde çok fazla yer tutmuyor. En fazla 4'te 1 ya da 3'te 1'i kadar yer tutuyor. Mesela buradan hemen size örnekle açıklamak istiyorum. Bu 25.000 neye yetiyor ya da 35.000 neye yetiyor, nasıl yaşanabilir diye. Çünkü örnek vermezsek pek havada kalıyor. Burada Tayvan'ın seçkin üniversitelerinden bir tanesi Muca diye bir mevkide. Bir arkadaşım var, Swaziland'dan geliyor. Ve 25 binlik bursu var bu arkadaşın. Üniversitenin hemen karşısındaki apart tarzı evlerden birinde kalıyor. Banyosu içinde, banyosu tuvaleti içinde. Odasının içinde, yani hiçbir şekilde başkasıyla paylaşmak zorunda kalmıyor. Burada genellikle o tarz yerler, apart tarzında evler tercih ediliyor. Ama bu apartlar Türkiye'deki gibi apartlar değil. Çünkü burada insanlar kendi evlerini böyle apart tarzı odalara bölüyorlar. İçine tuvalet yerleştiriyorlar ve öyle kiralıyorlar. Böylece gelirleri daha fazla oluyor. Tercih edilen bir şey olduğu için de hani pek boş kalma şeyi olmuyor. Bu arkadaşım 25 bin içinden 7500'ünü bu apart tarzı odasına veriyor. Tabi bu 7500'ün içinde bütün hani suyu, elektriği, interneti bunun içinde. Gayet uygun. Burada bu apart tarzı yerler 7500'den 10.000'e kadar üniversite çevresinde, hani öğrenci tarzı bir yerde kalmak istiyorsanız 7500'den 10.000'e kadar çıkıyor. Tabii ben arkadaşıma aylık ne yiyorsun, ne içiyorsun onların hepsini sordum. Üniversite çevrelerinde burada üniversite, okul, yani ne tarz bir okul olursa olsun çok fazla restoran vardır. Yani burada zaten insanlar yemeği bize göre daha az evde yapıyorlar ve daha fazla dışarıda yiyorlar. Böyle bir kültürleri var. O yüzden hani öğrenciyseniz hiçbir şekilde yemek yapmanıza gerek kalmıyor. Üniversite çevresinde de ucuz yollu her şeyi bulabiliyorsunuz. Arkadaşıma yine sor. Bu 7500'ü zaten yurduna veriyorsun, apartına veriyorsun. Kendin ne kadar yiyorsun diye sordum. Bana söylediği ay ay değişmekle birlikte yaklaşık hani 9000 10.000'ini de yemeğe harcıyorum oldu. Yani 7500 ya da 8000'lik bir yer bulursunuz. 10.000'ini yemeğe verirsiniz hani güzel güzel yiyerek. Bazen hani öğün atlarsanız hani bazen öğrenci hayatı zaten hani küçük küçük geçiştiriliyor. Bu 10.000'i bile bulmaz yiyecekler. Böylece cebinize eğlenmek için ya da bir yerlere gitmek için bir 6.000, 7.000 ya da 8.000 NT'lik fiyat kalıyor. Yani bir kiranız kadar da kendinize para ayırabiliyorsunuz. Hani bunlarla da istediğinizi yapabiliyorsunuz. Çünkü burada bir sürü aktivite de bulabiliyorsunuz. Hayat zaten dışarıda. Öğrenciyseniz zaten hani sadece evde takılmayacaksınız. O yüzden kendi cebinize de birazcık para kalabiliyor. Peki nasıl başvurabilirsiniz, ne yapabilirsiniz ya da tarihleri nelerdir? Onun için ben size aşağıya link bırakıyorum. Oradan bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Bir diğer soru, her şey Çince mi? Hayır değil. Burada İngilizce bölümlere de başvurabiliyorsunuz. Hani Çince bilmek zorunda değilsiniz ama buraya gelip de Çince öğrenmemek birazcık hani tembelliktir. Buraya gelip Çince de öğrenebiliyorsunuz. Onun zaten hemen biraz sonra da söyleyeceğim onu. Çincenizi gelip burada geliştirebiliyorsunuz. Burs çıkmadı mı? Dünyanın sonu değil, iki yolunuz var. Buraya gelip tekrardan bursa başvurabiliyorsunuz burada. Buraya gelip bursa başvuruyorsanız çıkma ihtimali hem daha fazla oluyor ama buraya gelmeden başvurmakta tabii ki yarar var. Bunun yanında buraya gelmeden önce bursunuza başvurdunuz. Çıkmadı. Geldiniz buraya.
Bir 6 ay yaşadınız. O süreçte tekrar bursa başvurdunuz. Yine çıkmadı. Ne yapacaksınız? Dünyanın sonu mu? Tabii ki değil. Burada her dönem bursa tekrar başvurabiliyorsunuz. Bu birincisi. İkincisi, burada farklı farklı üniversiteden zaten öğretmenlerinize sorarsanız yani bütün üniversitelerin çeşitli fonları var, öğrencileri destekleyebiliyorlar. Ona da başvurabilirsiniz. Bunun yanında en kötüsü 6 ay sonra buradaki öğrenci vizenize küçük bir eklenti geliyor. Küçük ama çok önemli. Ne o? Çalışma izni. Otomatik olarak çalışma izni geliyor. Küçük bir resmi daire ya da ofis ziyaretiyle bunu çevirebilirsiniz ya da bu eklentiyi alabilirsiniz. Böylece Tayvan'da çalışmaya hak kazanıyorsunuz. Öğrencilerin limitleri var ama bu limitler sınırında, saat sınırında 15-20 saat olması gerekiyor. Onu zaten size her şekilde söylerler. Haftalık 15-20 saat. O sınırlarda kaldığınız sürece ve çalıştığınız sürece zaten yaşamınızı idame ettirebiliyorsunuz. Ve burada çok önemli bir şey, öğrenci olarak iş bulmak çok kolay. Burada bütün öğrenciler genelde çalışıyor, part-time bir iş yapıyor. Burada zaten buradaki çalışan insanlar bile hani bazen ofis işlerini beğenmiyorlar. Ben 2 tane part-time iş yapacağım diyorlar. Hani bazı insanlar 2 tane 3 tane part-time iş bile bulabiliyor. Burada part-time iş bulmak kolay. Tabii bu bahsettiklerim burada bölüm okumak, 4 yıllık ya da 2 yıllık bir bölüm okumak içindi. Tabii ki onun üzerinde de eğer master'ınızı ya da yüksek lisansınızı yapmak istiyorsunuz, onlar da burada çok avantajlı ve olanak çok fazla. Bunun yanında buraya Çince okumak için de gelebilirsiniz. Burada bir sürü üniversitenin Çince bölümleri var. Buraya Çince okumak için geldiğinizde de bu bahsettiğim bursu alabiliyorsunuz. Hatta ben de buraya ilk geldiğimde Çince okumaya gelmiştim. Hani Çince okumaya geldiğinizde birazcık daha fazla yardım ediyorlar. Çünkü hani size şu gözle bakıyorlar. Hani buraya Tayvan'a gelecekler, birazcık çalışacaklar. Hani bir kısmı kalacak, bir kısmı gidecek. O yüzden hani buradan iyi ağırlayalım diye. Çince bölümlerinde özellikle hani çok fazla şey oluyor. Size hani yardım etme ya da size daha fazla şey gösterme, geziler düzenleme gibi imkanlar oluyor. Buraya gelip Çince okumaktan da gözünüz korkmasın. Hani eğer bir bölüm ya da bir level atlayamazsanız Çincenizde tekrar aynı leveli tekrar okuyabiliyorsunuz ve bursunuz da kesilmiyor. Sadece tek önemli şey okula devam zorunluluğu. Onun da zaten kriterleri var. Kriterlerin içinde kaldığınız sürece bursunuz da kesilmiyor. Bursunuz yoksa da tekrar burada başvurabiliyorsunuz. Ve Çince okumaya geldiğinizde de yine 6 ay sonunda çalışmaya izniniz olacak. Hemen çok kısa iki şeyden daha bahsetmek istiyorum bu öğrencilikle ilgili.
Öğrenci olduğunuz süre boyunca burada tabii küçük bir ofis ziyaretinden, buradaki ofis ziyaretleri o kadar uzun sürmüyor, işinizi halledebiliyorsunuz. Yani bazen Türkiye'ye gittiğimde ya da Türkiye'de buraya gelmeden önce Türkiye'de hani devlet binalarına gittiğimde oradan oraya yollama gibi bir şey bayağı oluyordu. Ama burada işinizi hallediyorlar. Hatta ben gitmeden önce bir telefon ediyorum. Buradaki şeyleri var, telefon numaraları var. Telefon ediyorum nereye gidebilirim diye ya da her şeyini söylüyorum. Bana saatine kadar söylüyorlar. Hani çok fazla bekleme gibi bir şey olmuyor. 15-20 dakikada işinizi halledebiliyorsunuz. Neyse, bu bahsettiğim her şeyin linkini aşağı bırakacağım. Oradan zaten sürekli yani gelip gelip okuyabilirsiniz. Bunun yanında hani unuttuğunuz bir şey olursa tekrar gözden geçirebilirsiniz ya da oradaki linklere tıklayarak başvurabileceğiniz yerlere ya da devlet dairelerinin internet sitelerine, başvurabileceğiniz yerlerin internet sitelerine direkt ulaşıp sağlayabilirsiniz. O yüzden linkler aşağıda. Böylece ilk sorumuzu cevaplamış olduk. Bir sonraki bölümde de ben size çalışma izniyle nasıl gelebiliriz ya da çalışma izni nasıl alabiliriz onları anlatacağım. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.